Minecraft'ta daha yapılmamış yapı hilelerini yapacağız arkadaşlar. Ben size göstereceğim, yapacağım. Burası yine TikTok deneme dünyam arkadaşlar. Bugün de size bir TikTok şeyi geldi, videosu geldi. O videoya da aşağıdaki linkten gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ne diyeceksiniz önümüzdeki? Bu bir yatak görüyorsunuz zaten. Ama buna nasıl yatacağız? Burada gizli bir yatağımız var. Yatak çok uzakta diyor. Biraz yakınlaşıyorsunuz. Yatak engellendi. Bunu kırıyorsunuz. Sonra burada akşam yapmamız lazım. Akşam yapalım hemen şuradan. Gece, evet. Burada uyuyoruz. Biz uyuyunca zaten o deldiğimiz yer gözükmeyecek. Bakın. Şimdi biz kalktık ya, uzağa gidiyoruz. Zaten deldiğimiz yer gözükmüyor bakın. Gördünüz mü? Gözükmüyor zaten deldiğimiz yer. O yüzden sıkıntı yok. Tuzak kapısı koyalım. Ya. Şu yerleri yanlışlıkla kazıyorum ya, çok kötü oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci şeye geçelim. Şöyle göstermeyeyim. Evet, bu ne şimdi diyeceksiniz. Evet bakın, bunlar koltuk, bu koltuk, bu da şey, işte kamp ateşi. Buraya da şey yaptım ama şu koltukla bu koltuk şey oldu, yamuk oldu. Onu düzelteceğim. Ha, bunların ben nasıl yapıldığını göstermedim. Arkadaşlar onu unuttum. Evet, şimdi nasıl yapıldığını gösteriyorum. Kırmızı halı alıyorsunuz. Bir hatta ben alayım. Halı. Evet, kırmızı olacak. Arkadaşlar başka renk de yapabilirsiniz. Ondan sonra böyle halılarla bakın. Burayı açacağım. Şimdi böyle bir tane blok koyuyorsunuz buraya, herhangi bir blok. Sonra böyle onların üstlerini şeylerle kapatıyorsunuz. Neydi ismi? Kırmızı halılarla arkadaşlar. Sonra o kırmızı halılarla kapattıktan sonra ne yapıyorsunuz? Bu şimdi burada bloklar var ya, buraya şu tuzak kapılarından koyuyorsunuz. Başka bir tuzak kapısı da koyabilirsiniz ama en güzel şu tuzak kapısı gözüküyor. Bu ne derseniz, bu da kar aslında.
Buraya da karı koyuyorsunuz. Bu da yastık gibi gözüküyor. O yüzden her tarafı deldim he. İşte bu kadar arkadaşlar. Sonra yapıyorsunuz. Etrafını bunlarla kapatıyorsunuz. Buralar hep blok zaten arkadaşlar. Sonra içine yatağı koyuyorsunuz tam şu köşeye. Sonra da oradan uyuyorsunuz. Bu kadar. Bu zaten kolay. Bir tane merdiven alıyorsunuz. Alalım hemen. Tamam. Şu merdiven olsa daha güzel oluyor. Meşe odunu merdiveni. Sonra bu böyle koyuyorsunuz. Meşe odunu merdivenini. İstediğiniz kadar çoklukta yapabilirsiniz. Sonra yine tuzak kapısını alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Yani bu türlü olmaması lazım. Şöyle olması lazım. Bu da böyle. Bu böyle. Şans bloğu geldi. Evet. Bu da nasıl oluyor? Bir tane şey koyuyorsunuz. Kamp ateşi etrafında demir parmaklıkla kapatıyorsunuz. 3 tane bu koltuktan yapıyorsunuz. Bu da bitiyor. Ondan sonra çekil. Mutfak. Bakın mutfak çekmedik. Ah, çekil. Heh, ne güzel ya. Mahvettim. İlk kuars bloğu alıyorsunuz. Şu kuars bloğundan alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle arkasını yapıyorsunuz. Arkası da böyle. Normal düz bir duvar yapıyorsunuz. Sonra şuraya şey yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Buraya da böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya tuzak kapısı koyuyorsunuz. Bunlar şu tuzak kapısından koyun. Büyük orman tuzak kapısı. Zaten tuzak yazınca bütün hepsi çıkıyor. Bir tane de şu tuzak kapısı. Bunlar çekmece. Buraya sandık falan da koyabilirsiniz bunların arkalarına. Ah, çık buradan. Çık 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 çık. Bekleyin ben çıkayım. Heh. Şu yağmuru çekelim arkadaşlar. Tamam, yağmuru çektim. Evet. Buraya fırın koyuyorsunuz. Buraya da bir tane tuzak kapısı koyuyorsunuz. Beyaz tuzak kapısından fırın koyuyorsunuz. Sonra buraya da isterseniz sandık, istediğinizi koyuyorsunuz. Böyle mutfak oluyor. Buraya da masa falan yaparsınız. Şu koltuktan yaparsınız falan. Ondan sonra çok güzel bir şey göstereceğim. Çok kullanışlı.
Bakın. Oturma takımı ve masa. Bu oturma takımını nasıl yaptım ve masayı nasıl yaptım? Bir de masanın iki tane fonksiyonu var arkadaşlar. Bir tane çit koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu tuzak kapısından alıyorsunuz. Bu üstüne koyuyorsunuz bir tane. Hatta ben göstereyim. Yok. Şu çitten alıyorsunuz. İstediğiniz çit olabilir arkadaşlar. Sonra bu çiti böyle koyuyorsunuz. Sonra şu tuzak kapısından alın arkadaşlar. Daha güzel gözüküyor. Şimdi ben hiç onu almakla uğraşmayacağım. Üstüne koyuyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. Tam bunun altına bir de buraya koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz. Bitti. Tamam. Geldik bu oturaklar. Bu oturaklar arkadaşlar benim videomdaki o TikTok videomdaki oturaklar. Onu da göstereyim hatta hemen. Hemen şöyle. Uf ya, şu yeri şey yapmayı hiç sevmiyorum. Şöyle koyuyorsunuz bu yana. Yine şu tuzak kapısından yapın. Bunu da böyle yana koyuyorsunuz. Sonra ray alıyorsunuz. Vagon alıyorsunuz. Ray. Evet. Sonra maden arabası. Hayır ya, rayın yerine koydum ah. Hemen şuradan alayım. Ray. Evet, rayı koyalım. Sonra buraya ray koyuyorsunuz. Maden arabasını da üstüne koyuyorsunuz. Oldu, bitti. Bu kadar. Arkadaşlar bunlardan koyarsanız dediğim gibi kötü oluyor bu tuzak kapıları. Bu tuzak kapılarından koyun o yüzden. Şurayı kazalım. Bir de bu masa iki fonksiyonlu. Hem böyle kullanılıyor. Bu taraftan daha güzel gözüküyor. Bu tarafa geçeyim. Ya. Ve hem de şöyle masa olarak da kullanılıyor. Bu masa ne masa? Hani arkadaşlar siz Seka Park'ı biliyor musunuz? Büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Hani böyle masalar oluyor ya, ailecek gidersiniz şuraya domates, peynir, poğaça falan alırsınız. Koyarsınız böyle çardak. Çardağın içindeki masalara benziyor böyle yapınca da.
Ya çok sinir oluyorum şunları. Şimdi çok güzel bir şey. Köprü. İsterseniz şu yandaki tuzak kapılarını koymayabilirsiniz. Bakın bildiğiniz odundan bir köprü bakın. Normalde Minecraft'ta böyle bir şey yapamazsınız. Değil mi? Bir de şu yandakileri kıralım. O zaman daha güzel gözüküyor. Bakın böyle bir köprü. Buradan bakınca odun. Nasıl yaptım? Mod falan değil arkadaşlar, bakın. Şimdi burası su gibi düşünün şimdi siz bu tuzak kapılarını. Burası su olsun tuzak kapıları. Şurası merdiven olsun. Sonra kamp ateşi alın. Şöyle koyun kamp ateşini. Sonra sıçrayan şu su şişesi alın. Sıçrayan su şişesi. Şuraya yazınca zaten çıkıyor arkadaşlar. Alın size odun yolunuz. Bitti bile arkadaşlar. Bitti bile. Bunu tabi daha çok geliştirerek daha uzun bu yana o yana öbür yana yapabilirsiniz. Tabi ben şimdi size göstermek için daha da kötü yaptım. Mesela bu daha güzel yani. Şuraya da koyalım. Evet. Böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz şu tuzak kapılarından alın. Yanlarına koyun. O zaman içinden geçerken daha da gerçekçi hissettirecek. Sanki böyle köprünün parmaklık şeylerine tutunuyormuş gibi hissedeceksiniz o zaman. O zaman şeyleri tutunuyormuş gibi hissedeceksiniz. Bunlara tutunuyormuş gibi. Böyle de çok güzel oluyor. Böyle de şunları bir kıralım da mahvetmeyelim dünyamızı. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Git at. Şimdi sokak lambası yapmayı göstereceğim. İlk bir göstereyim ilk bir şöyle. Böyle bir sokak lambamız var. Bunu nasıl yaptım? Şuradan hemen yapayım. Ne? Tamam, burayı açıyorsunuz. Sessiz değil. Tamam, zaten buradan çıkıyor arkadaşlar. Yosunlu taş tuğla duvardan alıyorsunuz. Yosunlu taş tuğla duvar. Şöyle koyuyorsunuz. Koyuyorsunuz, koyuyorsunuz, koyuyorsunuz. Sonra şu tuzak kapılarını yapıyorsunuz. Böyle miydi? Yok, böyle değildi galiba. Yok be, böyleydi galiba. Bir bakayım. Aynen böyle.
Yok. Bir blok daha yükseğe çıkmanız lazım. Şuradan bir tane daha koyuyorsunuz. Şunları hemen kıralım. Ha. Tamam, hadi biz olayımıza geçelim. Böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra yeniden böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra kamp ateşi alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Ama bir şeyler ters gitti arkadaşlar. Ha evet, böyle şimdi oldu. Kamp ateşini de buraya koyuyorsunuz ve çok güzel bir sokak lambası elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda burada bitti arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.